Bahattin Bey merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz?
Gayet iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür, teşekkür ederim. Uğraşıp duruyoruz, iş güç.
Allah kolaylık versin. Şimdi Bahattin Bey, işletmeniz hakkında söyleşimize geçeceğiz. Fakat öncesinde bizleri izleyen değerli izleyicilerimize çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Bahattin Pulun kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Kısaca kendinizden söz eder misiniz?
İsmim Bahattin Pulun. Yaşım 21, yaklaşık 5-6 senedir sektördeyiz. Ailecek sektördeyiz.
Hı hı.
Öncelikle baba ve anneden dolayı daha sonra biz katıldık.
Evet.
Yani işletme yapıyoruz. Kuaför, iki tane salonumuz var.
Hı hı.
Onun dışında ekstra inşaat işlerimiz de var. Hani babamdan taraf olan onlarla da bazen ilgileniyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde.
Evet.
Ticaretteyiz yani.
Evet. Şimdi yapmış olduğunuz iş bir aile işletmesi. Şu an Esenyurt'taki şubedeyiz. Burası 4 yıldır faaliyette.
Evet. Burası 4 yıldır faaliyette. Bir de Esenkent şubemiz var.
Diğer şube,
Orası da 1-1,5 senedir faaliyette.
orası Esenkent şube olarak geçiyor.
Evet. Aynen Esenkent şube olarak. Yani buranın ikinci şubesi olarak Allah nasip ederse 3-4 olarak da hani farklı bölgelerde düşünüyoruz şube.
Hı hı. Evet. Baba asıl mesleği tabii inşaat işiyle uğraşıyor.
Evet.
Siz de her iki şubenin de işletmeciliğini burada bir aile işletmesi olarak hem anneniz hem babanız aynı anda bu şekilde işleri yürütüyorsunuz. Toplamda peki kaç kişi çalışıyor burada Bahattin Bey?
Bu şubede 9 kişi çalışıyor.
Hı hı.
Diğer şubemizde de 8 kişi çalışıyor.
Hı hı.
Bu şekilde yani aslında bu şube daha büyük.
Evet.
Yani siz de görüyorsunuz iki katlı olarak.
Hı hı. İki katlı, evet.
Diğer şubemiz tek katlı ama orayı da hani buranın hareketlilik seviyesine getirmek adına çalışmalar yapıyoruz yani.
Evet. Evet. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarınıza devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim size de ve ekip arkadaşlarımıza kolay gelsin diyorum ben de.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Bahattin Bey.